Süleyman iki özdeş bardağa birer özdeş küp şeker atıyor. Sonra sadece sap uzunlukları farklı olan kaşıkların ucuna kuvvet uyguluyor. İkinci kaşıkla şekeri daha kolay kaldırıyor. Verilenlerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kuvvet kolunun uzunluğunun artırılması kuvvet kazancını artırmıştır. Evet, şurada birinci kaşıkta kuvvet kolumuz nedir? Kısadır. İkinci kaşıkta nedir? Kuvvet kolumuz uzundur. Bu kuvvet kolunun uzun olması zaten ne yapacaktır? Bu şekerin daha kolay hareket etmesini ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Bu doğrudur arkadaşlar. İkinci kaşığa uygulanan kuvvet birinci kaşığa uygulanan kuvvetten daha çok yol almıştır diyor. Bu da nedir? Doğrudur. Buraya uyguladığımız zaman kuvvet ne olacaktır? Bu şekilde yol alırken buradaki nedir? Şey bu şekilde yol alacaktır. Aynı şeyi yapmak için. Bu da doğru dedik. Yük kolunun uzunluğu değişmediği için her iki durumda da kuvvet kazancı eşittir demiş. Kuvvet kazancı eşit değil zaten. O yüzden nedir? Bu yanlıştır arkadaşlar. Her iki düzenek de kuvvetin yönünü değiştirmiştir diyor. Doğrudur. Kuvvet aşağı doğru hareket ederken şeker nedir? Yukarı doğru hareket etmiştir her ikisinde de. Evet, bu da doğrudur. O zaman ne olur? Cevabımız C seçeneği. Zımba bir basit makinedir. Zımbaya üstten basıldığında delici tellerin bulduğu kısımdaki açıklık kapanır. Kağıt zımbayla delinir. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Zımbaya K noktasından kuvvet uygulanıp kağıt zımbalandığında kuvvet kolu yük kolundan büyük olur demiş. Şimdi burada destek noktası çocuklar buradadır. K noktasından kuvvet uygulandığı zaman burası ne olur? Kuvvet kolu olur. Yük de burada olduğuna göre yük kolu da burası olacaktır. Yani yük kolu daha uzundur burada. O yüzden bu nedir? Yanlış olur arkadaşlar. K ya da L noktasına kuvvet uygulayarak aynı miktarda kağıdı delebilmek için L noktasına daha büyük kuvvet uygulamak gerekir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü burada L noktası nedir? Kuvvet kolu daha kısa olacağı için nedir? Daha fazla kuvvet uygulamak lazım ama K noktasında kuvvet kolu uzadığı için daha az kuvvetle ne yapmış olur? Delinmiş olur. Bu doğru. Aynı kalınlıktaki iki kağıttan birincisi K noktasına, ikincisi L noktasına kuvvet uygulayarak delindiğinde aynı miktarda işten kazanç sağlanır demiş. İşten kazanç olmayacağını bildiğimiz için arkadaşlar işten kazanç olmaz hiçbir zaman. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Sadece iki doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği. El arabası kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makinedir. Şener el arabasını bir numaralı noktalardan kaldırarak sürüyor ve yükü taşırken zorlanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? El arabasını 2 numaralı noktalardan tutarsa daha az kuvvetle el arabasını kaldırabilir mi? Bir numarada bakacağımız olursak burası destek noktası arkadaşlar. Bu nedir? Yük. Bir numarada ne olacaktır? Yük kolumuz, kuvvet kolumuz daha kısa. 2 numarada ne olacaktır? Kuvvet kolumuz daha uzun olacağı için daha az kuvvetle ne yapar? Kaldırabilir. Yani kuvvet kazancı artmış olur.
Yükü batı yönde kaydırırsa diyor, el arabasını daha küçük kuvvetle kaldırabilir diyor. Yükü batı yönde kaydırırsa ne olacaktır? Şuraya gelecektir ve burada yük kolunu ne yapmış olacak? Büyütmüş olacak. Yük kolunun büyümesi kuvvet kazancını azaltır arkadaşlar. Yani daha küçük kuvvetle kaldırmayız, daha büyük kuvvetle kaldırırız. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Yükü doğu yönünde kaydırırsa öne doğru el arabasını kaldırırken yük kolunu küçültmüş olur. Evet, yükü bu tarafa doğru kaydırırsa ne olmuş olur? Yük kolunu küçültmüş olur. Yük kolunu küçültmesi de kuvvet kazancını arttırır bize. Doğrudur. El arabasını 2 numaralı noktadan tutup yükü doğu yönünde kaydırırsa el arabasını kaldırmak için gereken kuvvet en az olur demiş. Doğrudur. Yükü ne kadar öne koyar ve kuvvet de 2 numaradan tutarsa arkadaşlar ne olmuş olur? En fazla kuvvet kazancını sağlamış olur. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur. B seçeneği yanlıştır. Şekilde eşit bölümlendirilmiş kalas üzerindeki çocuklar verilen konumlardayken kalas yatay dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Şimdi hemen bakalım. Ayşe ile Efe'nin ağırlıkları eşitse, Ayşe ile Efe'nin ağırlıkları eşitse, bu iki ağırlık eşitse, bunlar destek noktasına birer birim uzunlukta olduğu için bunların ağırlıkları eşit olduğuna göre Ali ile İsa'nın ağırlıklarına bakıyoruz. Bunlar da nedir? Destek noktasına 2 birimdir. İkisi de aynı uzunlukta olduğu için dengenin sağlanması için İsa ile Ali'nin de mutlaka aynı ağırlıkta olması şarttır. O yüzden bu kesin. Ali İsa'dan daha ağır ise, Ali diyelim ki 10 olsun, İsa ne olsun? 5 olsun. Daha ağır ise. Buna göre Efe Ayşe'den daha ağırdır demiş. Buradaki uzunlukla yani 2 ile çarptığımız zaman burasının Ali'nin etkisi ne olur sisteme? 20 olur. Buradaki İsa'nın sisteme etkisi ne olur? 5 çarpı 2 yaptığımız zaman 10 olur. Yani sistem 20'ye 10 olur. Şimdi burada Ayşe'nin mutlaka daha küçük bir değer olması gerekir ki bu sistemin dengeye gelebilmesi için Efe'nin de mutlaka Ayşe'den daha fazla bir değer verilmesi gerekir. O yüzden de Efe Ayşe'den mutlaka ne olacaktır? Daha ağır olacaktır. Bu da kesin. Ali Ayşe'den ağır ise demiş. Ali Ayşe'den ağır ise Ali'ye 10, Ayşe'ye de ne verelim? Böyle 5 verelim. Ne olur buradaki 20, Ayşe'ninki de ne yapar? 5 yapar. 25 yapar. Bunların ikisinin sisteme etkisi 25 yapar. Diğer tarafın ne demiş? İsa Efe'den daha ağırdır. İsa'nın Efe'den <laughs> daha ağır olmasına gerek yok. Sistemi dengelemek için Efe'ye ne yapılır?
10, 15, yani Efe İsa'ya da 5A verdiğimiz zaman burası sisteme Efe ne yapar? 10 Newton'luk bir katkı, Efe de 15 Newton'luk bir katkı yapar ve sistem yine 25'e 25 şeklinde dengelenebilir. O yüzden yani İsa'nın Efe'den ağır olmasına gerek yok. O yüzden bunun doğruluğu kesin değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacak. Yani D seçeneği olacak. Bijon anahtarı araçların tekerlerini tutan vidaları sökmek için kullanılmaktadır diyor. Aracın lastiği eskiyen Yasemin Hanım aracın bijon anahtarının olmadığını fark ediyor. Aracında bir tane boru olduğunu fark ediyor. Borunun bir numaralı ucunun vidayı geçirip döndürünce vidayı sökebileceğini fark ediyor. Yasemin Hanım vidayı sökmek için boruyu belirli noktalarından bükmeyi planlıyor. Sonra bu planlarda bir kağıda çiziyor demiş. 1, 2, 3 tane şekil vermiş bize. Verilenlere göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Boruyu birinci şekilde gibi bükerse vidayı bükme yerlerine göre daha kolay söker demiş. Şimdi bakacağız şuradan büktüğü zaman ne olacaktır? Kuvvet kolumuzu uzatacaktır arkadaşlar. Kuvvet kolu uzun olduğu için de ne yapacaktır? Kuvvet kazancı fazla olacaktır. Evet, o zaman en kolay bir şekilde bu ne yapacak? Bir numaralı şekilde sökebilir. Boruyu üçüncü şekildeki bükerse diğerlerine göre yoldan daha az kayıp gerçekleşir. Burada ise kuvvet kolumuz kısa olacağı için ne yapacağız? Kuvvet kazancı ne olur? Olmaz. Kuvvet kazancı olmadığı için ne olur? Yoldan ne olmuş? Daha az kayıp sağlamış oluruz arkadaşlar. Her üç katlama şeklinde de işten ya da enerjiden kazanç sağlanmaz. Zaten bütün basit makinelerde arkadaşlar işten veya enerjiden kazanç sağlanmaz. 1, 2, 3 hepsi doğru olduğu için cevabımız D seçeneği olur. 3 özdeş kürekle toprağı kazma planlayan bir çiftçi kürekleri aşağıdaki 3 farklı şekilde kullanabileceğini fark ediyor. Kullanım şekline göre kürekleri aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Birinci kullanım şeklinde üst kısmı elle sabit tutuyor. Orta kısımdan kavrayıp kuran ucunda toprakla ne yapıyor? Yukarıya kaldırıyormuş. Evet, burada hepsinde yükümüz şurada olacak arkadaşlar. Yükümüz küreğin ucundaki toprak. Bunu yazalım. Mesela burada kuvvet uyguladığı zaman ne olacak? Destek noktası burada olduğu için burası kuvvet kolu. Burası ne olacaktır? Yük kolu olacaktır. Burada nedir? Kuvvet kolu kısa olduğu için kuvvet kazancı olmaz. Burada sabit tutan nokta burası. Burası kuvvet kolu. Burası da ne olacaktır? Yük kolu olacaktır. Burada ise ikisinde kuvvet uygulanmış zaten. Burada nedir? Diğerlerinden daha zordur bu iş. Bakalım.
Evet, bakalım birinci kullanım şeklinde yoldan kazanç miktarı ikinci kullanım şeklindeki yoldan kazanç miktarından fazladır demiş. Birincisinde gördüğünüz gibi yoldan nedir? Kazancımız daha fazladır. İkincisinde nedir? Yoldan kazancımız daha azdır. Yani burada kuvvetten kazanç fazla olduğu için ne oluyor? Yoldan kayıp da artmış oluyor. Bu birincisi doğru. İkincisine bakalım. B'ye bakalım. Üçüncü kullanım şeklinde kuvvetten kazanç sağlanmamış, yoldan da kayıp gerçekleşmemiştir diyor. Evet, bu da nedir? Doğrudur. C'ye bakalım. Aynı miktarda toprak parçasını kaldırmak için gerekli olan kuvvetler arasındaki ilişki. Burada en fazla arkadaşlar şey yapacağı kuvvet ne olacaktır? 1'de olacaktır. 1, sonra 3, sonra 2 olacaktır. Yani en az kuvveti burada 2'de uygulaması gerek. Bu şekilde demiş. Yanlıştır bu arkadaşlar. 1 ve 3 kullanım şeklinde kuvvetin yönü değişmemiş diyor. 2 kullanım şeklinde kuvvetin yönü değişmiştir. Bakalım burada yukarı doğru, burada da yukarı doğru çıkacaktır. Burada bak kuvvet aşağı doğru ne olacak? Yük yukarı doğru. Burada kuvvet yukarı, yük de yukarı. Evet, dediğimiz gibi 1 ve 3'te değişmemiş, 2'de değişmiştir. Bu da nedir? Doğrudur. Burada cevap ne olacak? C seçeneği olacak. Özdeş çivilerin olduğu özdeş bloklar ve sadece sap kısımlarının uzunlukları farklı olan keserler aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu çiviler keserlerle şekildeki gibi kuvvet uygulanarak bloklardan sökülecektir diyor. Buna göre verilenlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Çivileri sökmek için gerekli kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki demiş 3, 1, 2 şeklindedir. Buraya baktığımız zaman çocuklar burada kuvvet kollarının uzunluklarının değiştiğini görüyoruz. Burada 10 santim kuvvet kolumuz, burada 20 santim, burada nedir? 15 santim. Kuvvet kolumuz ne kadar uzunsa kuvvet kazancımız da o kadar fazla olacaktır. Kuvvet kazancımız fazla olduğu zaman da kuvvet az olur. Burada en az kuvvet nerede uygulanacak çocuklar? 2 numarada uygulanacaktır. En fazla kuvvet 3 numarada uygulanacaktır. 3, sonra 1, sonra 2. En az 2 de olacaktır. Bu şekilde doğrudur. Her üç durumda da kuvvetten kazanç var mı? Evet. Her üç durumda da kuvvet kolu yük kolundan uzundur. O yüzden nedir? Her üçünde de kuvvet kazancı var. Her üç durumda da yoldan kayıp var mı? Kuvvetten kazanç varsa mutlaka yoldan da kayıp vardır arkadaşlar. Bu da doğrudur. 3 düzenek karşılaştırıldığında diyor yük kolunun uzunluğu bağımsız değişken, kuvvet kazancı bağımlı değişken demiş. Kuvvet kazancımız tamam bağımlı değişken ama burada yük kolunun uzunluğu etkilemiyor kuvvet kolunu. Kuvvet kazancını ne etkiliyor arkadaşlar? Kuvvet kolu etkiliyor. O yüzden burası yük kolu değil kuvvet kolu olması gerekir. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği.